Arkadaşlar antisosyal ve narsistler ne yapıyor biliyor musunuz? Sessizlikle terbiye etmeye çalışıyorlar. Gene antisosyal tanıdığım var. Bakın çok yakınımda olduğu için biliyorum. Her şeyi anlattığı için. Diğer kız anlatmıyordu bana. Benim en yakın arkadaşım da bir de lisede. Serpil diye biri, neyse. Ondan sonra kıza şunu beğendim diyorsun, anında onu sevgili yapmaya başlıyor. Yani delinin tekiydi. Zaten ben onu dövecektim ama o zamanlar e, onun sosyopat ya da psikopat bilmiyorum arkadaşları vardı o yüzden. Tabii onlar beni döverdi, ben onu dövemezdim. Bu arada bunlar yani antisosyaller kadınlar e, dayak yiyor ya da şöyle söyleyelim, nasıl desek, e, dö- yani vuramıyorlar arkadaşlar. Benim gördüğüm öyle kavga etmiyorlar. Çünkü her boku yedikleri için sinsi sinsi şey yapmıyorlar. Şimdi bu çok yakınım ve bana her şeyini anlatıyor. Ee, kız bana diyor ki ben güvenmediğim için onunla konuşmadım filan. Yalana bak. Yani yalan söylüyor. Şimdi e, bu antisosyallerde de narsizm var, narsistlik. E, büyük ihtimal çocuk işte e, buna bir şey dedi, bir şey oldu ve sessizlikle terbiye etmeye çalıştı. Yani bir anda ortalıktan kaybolmalar, aramamalar, sormamalar. E, çocuk işte bir şekilde başkasından ulaştı ona. Ya bu ayıp bir şey. Yani sen nasıl e, terbiye ediyorsun? Benim de başıma geldi gene böyle bu tarz şeyler. Adam ortalıktan kayboluyor canım. Narsistler. Böyle bir özellikleri var arkadaşlar. Antisosyallerin de böyle aynı. Ortada yok. Gene antisosyal nasıldı? Durun. Ben ondan ayrılıyordum ya. Ee, ben ondan ayrılıyordum. O ben ayrılınca işte şey yapıyordu. Aşağılıyordu filan da. Ben ondan ayrılınca o sessizliğe bürünüyordu sanki. Neyse. Ee, böyle bir şey oluyordu. Narsist ise ne yapıyor biliyor musunuz? Mesela orada e, o başta aldatma olayına giriyor. Sonra sen işte yapınca sen o nokta nokta bir kadın oluyorsun. E, o zaman seni silip atıyor falan böyle. Se- yani nasıl desem size? İlla ki narsist suçludur ilişkide ama o suçlu değildir ona göre. Olur mu öyle şey? Sen cezalandırılmasındır. Dolayısıyla arkadaşlar e, Allah diyorum yani ben şahsen te, yani ben düzeldim. Allah bütün narsistlerle muhatap olanların, yani karı koca olanların ya da borderline iyileşmemişse Allah göstermesin ya Rabbim. Gerçi ikisi birbirini buluyor. Şimdi narsist olan da hasta, dolayısıyla antisosyal olan da hasta. O da var yani. İkisi birbirinden şey ama tabii ki de bir taraf daha böyle bağımlı olduğu için e, antisosyal gene her türlü suçlu olabiliyor.
Gerçi antisosyal antisosyal de, de evlenebiliyor herhalde. Neyse, onları bilemeyeceğim. Yani böyle sessizlik cezalandırma. Mesela e, istemediği bir şey söylediğinde e, hiç seslenmeden böyle mesaj atmamalar bilmem ne. Kendini tanrı görüyor herhalde. Cevap bile vermemeler. Çünkü o neydi? Tanrıydı arkadaşlar. O tanrı. O yüzden o seni cezalandıracak. Kırbaç vuracak yani. Anladın mı? O yüzden sınır koymayı unutmayalım. E, çünkü arkadaşlar sınırlarını çok çok aşıyorlar. Yani bu sevgililer, narsist sevgililer. E, Allah korusun. Bir daha Allah bana göstermesin ki şu an ilişkim var ki öyle değil. Bayağıdır ilişkim var. E, artık ben bunları, şimdi ben niye araştırıyorum sürekli psikoloji sanıyorsunuz? Yani karşımdaki narsist olsun istemiyorum, antisosyal olsun istemiyorum, psikopat, sosyopat olsun istemiyorum, ne bileyim açıkçası bipolar olsun istemiyorum. Çünkü yani onlar hasta ama gene de zor yani. Ben e, zaten tembelim, bir de onun işini yapamam. E, şizofrenmiş bilmem neymiş istemiyorum. Dolayısıyla e, iyice bakıyorum, yani tek tek araştırıyorum ki insanları bir çözüyorum. Ondan sonra ilişkiyi devam ettiriyorum.